Değerli misafirler, çok kıymetli Euronur izleyicileri. Bediüzzaman Haftası kapsamında Yeni Asya Gazetesi Mardin temsilcimiz tarafından düzenlenen Bediüzzaman'dan İçtimai ve Siyasi Reçeteler konulu panelimize hoş geldiniz. İnsanlık olarak geçirdiğimiz bu zor günlerde gerçekleştirilen bu programın şimdiden hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Yine bu programın Bediüzzaman Haftası'nın konusu olarak belirlenen yeniden asr-ı saadet değerlerine, hak ve hürriyetlere, barış ve kardeşliğe, uhuvvet ve muhabbete vesile olmasını diliyorum. Muhterem izleyiciler, asrın müceddidi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri İslam'ın her alanını kuşatacak, iman, hayat, şeriat safhalarını içine alacak şekilde vazifeli bir zattır. Bediüzzaman Said Nursi, iman ve ibadet konusunda olduğu gibi bugün içtimai siyasi alanlarda da İslam dünyasının belini büken hastalıklarını teşhis ve tedavi etmek hususunda söz sahibi bir zattır. Müceddid-i ahir zaman olan Bediüzzaman, siyaset aleminde, diyanet aleminde, saltanat aleminde, kısacası hayatın bütün alanlarında vazifeli ve söz sahibidir. Bediüzzaman Said Nursi, ümmetin ve insanlığın içtimai ve siyasi hayata taalluk eden noktaları, var olan problemleri Kur'an ve sünnet ışığında asrın idrakine uygun olarak yeniden yorumlamış, asrımızın her alandaki hastalıklarını teşhis etmiş ve tedavisi için reçeteler hazırlamıştır. Bediüzzaman Said Nursi, asrımızın materyalist ve pozitif yaklaşımlarıyla zehirlediği, inançsızlık ceryanlarıyla ebedi hayatlarını tehlikeye attığı, insanlığa Kur'an eczanesinden sunduğu reçeteleri uzatmış, Allah'a sırtını dönen insanlığa yaratılış gayesini hatırlatarak ebedi saadetin kapısını göstermiştir. Bediüzzaman Said Nursi, sürekli kriz üreten, sen çalış ben yiyeyim, ben tok olduktan sonra başkası açlıktan ölse bana ne diyerek bencilleşen, hırs ve menfaatleriyle dünyayı yaşanmaz hale getiren yaklaşımları insaniyeti kübra olarak nitelediği, İslam'ın temel değerleriyle çürütmüş, dayanışma, yardımlaşma, uhuvvet ve muhabbet gibi değerleri yeniden inşa etmenin yollarını göstermiştir. İslam'ın yüksek siyasetini de asrımızın gündemine taşıyan Bediüzzaman Hazretleri, müceddid-i ahir zaman olarak siyaset-i aliye İslamiye prensiplerini de Risale-i Nur'da ortaya koymuştur. Böylece ümmetin istikbale ait çıkış reçetesini hem itikadi, hem imani, hem İslami, hem de içtimai ve siyasi olarak Kur'an ve sünnetten ilham alarak tefsir etmiştir.
Bu bağlamda Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin insan haysiyetini dipdiri tutan, asırlar geçse de önemini yitirmeyen o müthiş haykırışını tekrarlamak istiyorum. Ekmeksiz yaşarım, hürriyetsiz yaşayamam. Zira bu söz yalnızca İslam dünyasının değil, bütün insanlığın özlemini çektiği, bugün daha fazla varlığına ihtiyaç hissettiğimiz daha huzurlu bir dünyanın biricik reçetesidir. Asrımızın müceddidi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu toprakların en büyük düşmanları olarak nitelediği cehalet, zaruret ve ihtilafa karşı sanat, marifet ve ittifakı önerirken hürriyet ve adaleti fert ve toplumların terakkisi için şart koşmuştur. Bediüzzaman yine terakkinin şartlarını olarak saydığı milli birlik ve beraberlik, ilim ve marifet ile birlikte insanlık cevherlerinin ortaya çıkmasında da ancak meşveret-i şeriyeye dayanan bir hürriyetle mümkün olacağını ifade etmektedir. Nihayetinde ise Bediüzzaman Said Nursi'ye göre bütün bunları sağlayacak, kurumsallaştıracak olan isim ve resimden ibaret olmayan hakiki bir cumhuriyettir. Cumhuriyet ise Bediüzzaman'ın tarifiyle adalet, meşveret ve kanunda inhisar kuvvetten ibarettir. Muhterem Euronur izleyicileri, Bediüzzaman asrın başında dünya manevi bir ruhan geçiriyor cümlesiyle teşhis ettiği hastalıklar giderek yaygınlaşıyor. Bugün pandemi süreci içinde insanlık olarak almamız gereken birçok ders barındırılıyor. Bu gelişmeler ışığında insanlığın seyrini değiştirebilecek krizlerle karşı karşıya olduğumuz bir gerçektir. İnsanlık her alanda maddi ve manevi krizlerle boğuşmaya ve çareler aramaya devam ediyor. Her alanda kendini gösteren hukuksuzluk ve adaletsizlikler, hak ve hürriyetlerin gasp edilmesi, içtimai alanlardan başlayarak İslam toplumlarında yaygınlaştırılan menfaatperestlik, bencillik, kendi çıkarını düşünme, kayırmacılık gibi, adam sendecilik gibi İslam'ın özüne ve ruhuna uymayan bulaşıcı hastalıklara karşı ne gibi çarelerle karşı karşıya koyacağız? Bediüzzaman Said Nursi'nin sorusuyla soralım. Garbın çürümüş, kokmuş, tefessüh etmiş batıl formülleriyle mi? Yoksa İslam cemiyetinin teru taze iman esaslarıyla mı? Elbette bu hususta rehberimiz Kur'an'ı pusula eden Risale-i Nur olacaktır. Risale-i Nur'un rehberliğiyle şu istikbal inkılabatı içinde en yüksek gür sada İslam'ın sadası olacaktır. İnşallah bu tür programlar üstadımızın haykırdığı bu müjdelerin gerçekleşmesine vesile olacaktır. Bu çabaların Cenab-ı Hak nezdinde de kabule mazhar olmasını niyaz ediyor. Bu programı gerçekleştiren Kızıltepe ve Mardin Yeni Asya temsilciliğine, Yeni Asya Yönetim Kurulu'na teşekkür ediyor ve az sonra konuşacak olan kıymetli panelistlerimize de başarılar diliyorum. Hepinizi hürmetle selamlıyorum.